Kıymetli seyircilerimiz, Bayburt'umuzun manevi önderlerinden bir kutlu mekanda Kaleardılı Ahmet Baba Hazretlerinin Türbe-i Şerif'inde sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyoruz. Sevgili seyircilerimiz, Bağban, Rufai Gülü ve Akarsuyun komşusu olan Kaleardılı Ahmet Baba Hazretleri 1885 ve 1948 yılları arasında yaşam sürmüş olan Bayburt'un manevi hayatına tesir eylemiş olan bir veli zat. 1885 yılı Bayburt'ta Halfi Kale mahallesinde, ki Mesire olarak da sayfiyelik çok güzel bir mahalle olarak da bilinir Bayburt halkı tarafından ve bu mahallede dünyaya gelir. Babası Kurban Efendi bağcılık ve çiftçilikle uğraşan bir veli zat. Disiplinli bir ortamda büyüyüp medrese eğitimi de almıştır Ahmet Baba. Herkesce sevilen, iyiliksever bir mizaca sahip. Ve sonrasında askerlik çağı gelir. Ahmet Baba Erzurum kıtasına bağlı Sarıkamış'a yakın bir yerde Sanamer köyünde görev icra eder. Sarıkamış'a bağlı Sanamer köyünde soyları Zeynel Abidin Hazretlerine ulaşan Şeyh Hacı Yusuf Efendi'nin oğlu Ahmet Baba ile tanışır ve ondan sonra olanlar olur. Sanamerli Hacı Ahmet Baba ki babası ünlü Rufai Tarikatı Şeyhi Şeyh Hacı Yusuf Efendi'nin taliminden geçmiş ve seyahat izni verilmiş bir veli. Hatta babası ona, oğlum her tarafı gezeceksin, göreceksin. Sana her gün biri rastlayacak ve geçimin için 2 kuruş verecek. Haydi Allah yolunu açık eylesin der. Sanamerli Hacı Ahmet Baba da kendi ifadesiyle 30 yıl boyunca bana her gün biri rastladı ve elime 2 kuruş verdi der. Yine soğuk ve yağmurlu bir sonbahar günü kendi kendine der ki, bugün bu kasabada kalayım, hava biraz kötü. Elbet bizim için birisi 2 kuruş getirip elimize verir. Ne mümkün. Gece yarısına kadar aç karnına oturup beklemiş. Kimse gelmemiş. Sabah vakti yaklaşmış, ezan okunduktan sonra ve namazını kıldıktan sonra Hızlı hızlı birisi yanına yaklaşarak al şu gecikmiş 2 kuruşunu ama bir daha boşu boşuna oturma diyerek yanından hızlıca uzaklaşmış. Sanamerli Hacı Ahmet Baba 7 defa hacca yaya olarak gitmiş ve 121 yaşında vefat eylemiş. Allah sırlarını âli eylesin. İşte Kaleardılı Ahmet Baba Hazretleri de böyle bir zattan manevi terbiye almış ve has evladı olmuş. Terhisten sonra da şeyhinin yanında kalmış. Yıllar sonra şeyhi onu Bayburt'a uğurlar ve oğul artık kalk, memleketin Bayburt'a git ve orada şubemizi aç diye telkinde bulunmuş. O da şeyhinin elini öperek yola revan olur. Kaleardılı Ahmet Baba Hazretlerinin Bayburt'ta da çevresi çok kalabalıklaşmaya başlar. Kunduracı Salih, Kemal Usta, Marangoz Efrail Usta, Hacı Şaban Efendi ki hemen yanı başında Fırıncı Fazıl ve Sefer Ustalar, Alaftar Hafız Efendi, Dereli Mehmet Çavuş, Tomlalı Hakkı, Rüşan Efendiler, diğerleri ve niceleri. Bu isimlerden hemen yanı başında diye zikreylemeye çalıştığımız Hacı Şaban Efendi Hazretleri de kendisinden sonra irşat görevini yürütmüştür. Buyuruyor ki, ben şeyhimden ne aldımsa ne bir eksik ne bir fazla, aynen yerine getiriyorum. İşte tasavvuf yolunda teslimiyetin kemalat için ne kadar kıymetli olduğunu belirten çok da güzel bir düstur, Ehlullah da böyle ifade ediyor diye sohbetlerde dinlemişliğimiz vardır. Bir kış günü Müftü Fahrettin Efendi ki Bayburt'un manevi hayatında önemli izleri olan bir zat-ı muhterem. Müftü Fahrettin Efendi ve Müftü Nazım Efendi Ahmet Baba'nın evine zikir vakti gelirler. Müftü Nazım Efendi Ahmet Baba'ya takılır. Ya böyle şeyhlik mi olur? Bir saattir kapıyı çalıyoruz, duyan yok, açan yok der. Ahmet Baba da tevhidin reyhası arşa dayanmış, nasıl bir yol bulup da içeri giremediniz der, karşılıklı tebessüm ederler. Fahrettin Efendi de Nazım Efendi sen sordun ama Baba Efendi daha zorlusunu söyledi der. Kaleardılı Ahmet Baba Hazretleri mübarek orta boylu, zayıf vücutlu, sakalı ne uzun ne kısa, beyazı siyahından çok idi diye kaynaklarda aktarılır. Devamlı siyah bir palto ve düzgün siyah bir şalvar giyerdi. Giyimi sade ve temiz idi. Az konuşur, çok dinlerdi.
Üç erkek, üçü kız olmak üzere 6 çocuğu dünyaya gelir Ahmet Baba'nın. Rafet Hanım, Afet Hanım, Yakup Efendi, Mehmet Efendi, Memnune Hanım ve Mahmud Efendi. Evlatları da hepsi de takva. 1948 yılında 63 yaşında sevgili Peygamber Efendimizin Hakka vuslat yaşında bu dünyadan göç eylemiştir Kaleardılı Ahmet Baba Hazretleri. Allah sırlarını âli eylesin, bizleri de şefaatlerine nail eylesin efendim. Pusula Mimarlık sundu.